Zamanın birinde batı tarafında bizi misafir ettiler. Hemşerilerimiz Allah razı olsun. Evlerinde böyle Kur'an okunmasından, sohbet edilmesinden çok memnun olurlardı. Bir gün de bizi böyle sahil kenarında efendim gezdirirlerken tabii böyle ara ara da içki içilen yerler de var. Tam o esnada ezan-ı Muhammediye okundu. Allahu Ekber, Allahu Ekber nidasını duyan gençlerden biri böyle yolun kenarında oturmuş 3-5 tane. İçlerinden bir tanesi kalktı. Efendim içki dolu kadehini ezana doğru şerefe diye uzattı. Dayanamadım, yapma dedim yavrum. Tabii yanımdakiler huzursuz oldular. Kızarlar belki bize bir şey derler. Sen ne karışıyorsun falan. Ama müdahale etmemiz lazım. Çünkü biz hiçbir yavrumuzun yanlış yolda olmasını veya da Allah korusun Allah'ın azabına ahirette düçar olmasını istemeyiz. Onun için Rabbim bize maneviyatlı bir gençlik ihsan eylesin. O genç, Müslüman bir genç, bir kulağına ezan, bir kulağına efendim kamet getirilmiş. Belki Ömer, belki Ali, belki Hamza ama kanmış dünyaya. Rabbim şu nankör dünyanın ışıltısına aldanmamayı hepimize nasip eylesin. Rabbim Fatih Sultan Mehmetler gibi evlatlar ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Onun için o genç kardeşlerimize ne diyoruz? Hala ne diye oyunda oynaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.